Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey. Bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olabileceğiniz dostlarım, güzel bir safety rating ve iRating kasmaya çalışacağımız bir yarış olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Fikirleriniz benim için çok değerli. Yorumlarda gelin. Bu videoda yaşanabilecek veya yaşanmış olan kazaları konuşalım dostlarım. Bugün Circuit de Lédenon'dayız. Fransa'dayız dostlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Son bir dakikamız var grid için. İlk defa çıktım piste ve sıralamayı attım. Herhangi bir antrenmanım yok. Birlikte yarışta ne olacağını canlı canlı göreceğiz. Tamamen kendi adaptasyonumu test etmiş olacağım bu yarışta ve sizlere de adaptasyonu nasıl güçlendirebileceğinizi göstermiş olacağım. Haydi o zaman yarışımıza geçelim. Evet dostlarım, 4 kırmızı ve startımızı aldık. 1700 şey var. Rating ortalaması olan bir griddeyiz şu anda. İlk viraj sola doğru pitten başlamak aslında fena fikir gibi değil gözüküyor. Tam emin olamadım. Ama pitten başlayan arkadaşlar hızlı bir şekilde geldiler. Nasıl olduysa. Allah. Dostum, burayı rahat bir şekilde dönebiliyordun aslında. Niye önümde brake check attın ki? Allah. Ufaktan bir araba kaydı. Olur öyle. Pembe araba nerede oğlum? Oğlum pembe bir araba vardı, o nereye gitti? Arkaya düşmüş herhalde. Aynen. Bir an dedim bir araba vardı, nereye gitti o? Oha lan, burayı böyle geçiyoruz ve kat atmıyor mu? Çok iyi. Hop, o arkadaş ne yapıyor ya? Arkadaşlar dediğim gibi ilk defa sürüyorum şu an pistte ben, yani ilk defa kompetitif sürüyorum desem daha doğru olur hatta. Herhangi bir yarış yapmadım pistte. Hop, o arkadaş arkada bir kaosa sebep oldu. Beyazlı araba ufak bir kalp krizi yaşadı orada. Ani bir freni görünce. Şurada galiba 3'e düşeceğiz. Şurada bir. İnanın nasıl dönüldüğünü pistin bilmiyorum. Galiba burada 1'e kadar düşmememiz lazım. Senin sürücülerin hareketlerinden öyle bir çıkarım yaptım şu an. Dediğim gibi bilmiyorum. En ufak şekilde bilmiyorum. Tamamen şu an hani kafama göre sürüyorum desem yeridir arkadaşlar. Hop, arkadaş attı içeri. Allah, çok pardon reis.
This is the end.
Oh. Okey.
Öndeki arkadaşı ufaktan bir dokundurduk orada. Oğlum nasıl lan? Bu pistin track limitleri ne abi? Adam kameraya Allah kaçırdık kaçırdık.
20 gidiyorum.
Olur olur. Hiç problem değil. Yeni yeni alışıyoruz dostlar. Kanka soldan geçme bence. Soldan ben izin vermiyorum. Soldan geçemezsin. Olabildiğince hani şey sürmeye çalışıyorum. Clean sürmeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi şimdi pisti bilmediğim için sınırlarını, kimin nerede atak yapabildiğini, nereye kadar açılabildiğini de tam kestiremiyorum. Elimden geldiğini yapıyorum. Burada önemli olan adapte olabilmek. Mesela 4 tane incident'la bitirirsek süper olur. Elimden geleni yapacağım 4 incident'la bitirmek için. Onun dışında şu an 5. pozisyondayız. Bu da hiç fena değil. Aynen burası 2 ile dönüyor anladığım kadarıyla benim. Hop şöyle. Allah sen niye geriledin bir anda reis ya? Oh shit, oh shit, çok açtık çok açtık. Orası benim reis. Eyvallah bir tanesi. Oğlum ne değişik bir viraj da bura. Bakalım kaçıncı bitireceğimi de ayrıca merak ediyorum yani. Dediğim gibi sadece sıralamayı attım ve gerçekten kötü bir sıralamaydı. Yani 9. başlamak hiç de iyi bir pozisyon değil açıkçası. Elimden geleni yapmış olmama rağmen 9. başladıysam gerçekten demek ki pistin şeyi hızlı. Sürücüleri hızlı. Böyle bir varsayım yapabiliyorum. Şöyle döndük. Demek ki burada biraz daha erken gaza oturabiliyoruz. Çünkü bakın adam hızlı bir şekilde bana yetişti. Kolaylıkla yetişti desem hatta daha doğru olur yani. Şu şekilde döndüm. Tamam, bu sefer daha güzel döndük burayı. Süper. Arkadaşlar bu arada bir süredir video gelmiyordu. Bunun sebebi ben bir Kayseri'ye gittim geldim. Erciyes Dağı'na gittik babamla bir kayak yapmaya. O yüzden video gelmedi. Direkt döndüğüm gibi zaten video atmak için masa başına geldim. Direkt video çekmeye başladım. Hani o yüzden video gelmiyordu son bir haftadır. 1,5 haftadır falan. Hatta tam 11 gün sanırım ya. Aynen tam 11 gündür video gelmiyor benim şey yaptığım kadarıyla. Doğru hesapladıysam ve YouTube'da bana eğer yanlış veri göstermiyorsa tam olarak 11 gündür video gelmiyor arkadaşlar. Bunun için gerçekten lütfen kusura bakmayın. Tekrardan aktif olarak videolara döndüm diyebilirim.
Bu videodan sonra hatta güzel bir şöyle FF1600 videosu atmayı düşünüyorum. O araba gerçekten bence seviliyor ki ben de sevdim o arabayı zaten. Bayağı hoştu yani araba olarak. Sürmesi eğlenceliydi, zevkliydi yarışları falan. Çok merak ediyorum, acaba arkadaki adam nerede süre kaybediyor bana? Çünkü benden hızlı mesela. Bir iki virajda fark ediyorum. Arkamdaki adam benden hızlı oluyor. Ama neden bilmiyorum, bir yerde süre kaybedip duruyor. Değişik. Let's go, devam. Son 3 dakika 40 saniyemiz var. Aynen bak, burada biraz daha erken oturuyoruz gaza. Aynen bakın. Önceki turlarda burada adam bana bayağı bir süre kapatıyordu. Mesela bak bu sefer kapatamadı. Ben de bu sefer şöyle genişten dönmeyi deneyeceğim burayı. Vallahi çok daha hızlı dönüyormuş, bir şey değil mi size?
Ya sabır amına koy.
Ama bana slow down and yield verdi. Onlara hiçbir şey vermiyor abi. Niye böyle? Neyse bir şekilde. Allah unuttum. Vallahi unuttum, ben bu dönüşü unuttum. Neyse sorun yok. En azından cezamızı vereceğiz. Kanzım ne yapıyorsun ya, aman diyeyim. Çok saçma bir şey oldu bu arada. Hem pozisyon kaybetmeden cezamı serve ettim. Allah çok çıktık. Vallahi çok çıktık. Aman diyeyim beyler, dikkat. Olur olur olur. Nazar değdi. Nazar değdi. Olur. Olur, hiç problem yok. Güzel. Devam. 2 dakika var. Arkadaki ne lan, önü sapık gibi geliyor. Öndekilerden ben bir kaza bekliyorum bu arada ya. Sakat sürüyorlar. Hadi bakalım. Öndekiler birbirine bir atak yapsınlar. Bir patlatsınlar kendilerini. Aha, bir atak gelir mi burada? Ben burada çok gereksiz geç fren yaptım. Çok gereksiz geç fren yaptım. Riske attım. Hadi sizden bir şey bekliyorum. Haydi. Aha, bayağı şeyler şu anda, bir şey değil mi? Bakalım. Az daha çarpıyordu bak mavili. 6 incident ve 5. pozisyon. Bence hem safety açısından hem rating açısından iyi pozisyon bu arada. Yellow var. Kim, neden yellow? Car stopped on left.
Reis yürüsem mi artık? Ne zaman yürüyeceksin yani reis?
Herkes kendine yakışanı yapar değil mi usta?
Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Ve finish.
Bye bye. Bye bye. Takılmaya geldiysen yes yes. Katılmaya geldiysen kovuldun.
Ne yapıyor la?
Çalışmaya başladım prenses. İki gözünün arasında boğuldum.